Merhabalar. Hoş geldiniz canlar. Evet, kollektifin geneline fal yorum yapacağız. Hadi bakalım neyse halimiz çıksın falımız. Şimdi biraz gene böyle biraz böyle ne olmuş? Biraz yüreğin kabarmış, tamam mı? Şimdi hani bugünlerde böyle biraz daha kendini duygusal hissedebilirsin dedim ya. Hani böyle duygusal olarak biraz daha böyle ağlama hissi. Yani ya da böyle bir hayatında böyle bir belirsizlik gibi. Hani hangi yönden gitsen ne yapsan böyle belirsizlik de çok fena bir durumdur. Bak insan kendini böyle bilmediği zaman sıkıntıya düşer. Böyle kendinde belirsizlik, böyle bir hayatında bir belirsizlik falan gibi durumlar hissediyorsan sakın böyle kendini düşünüp düşünüp kurup kurup kafanda da kendini böyle sıkıntının içerisine sokma. Unutma, hiçbir sıkıntı sonsuza kadar hayatımızda kalmayacak. Evet, bir müddet biz onları yaşayacağız ama bak o sıkıntıları görmemiz, o sıkıntıları yaşamamız da bizim hayat yolunda ilerlememiz için gerekli. Yani hiçbir zaman güllük. Şimdi bak diyeceksin ki benim param olsa hiç sıkıntım olmaz. Onların da sıkıntıları var. Hiçbir şey güllük gülistanlık değil. Onların da mesela dikkat et. Herkesin kendine göre yani vermesi gereken yaşam dersleri var ya. İşte burada sen de bu yaşam yolunda evet sıkıntın da olacak ama çok güzel zamanlarında olacak. Burada diyor ki sıkıntı zamanlarında depresyona girme, tamam mı? Kendine mukayyet ol. Burada birisiyle el ele tutuşmuşsunuz bak şurada. Böyle bir <clears throat> bu senin bir sen bir bayan arkadaşımsan yani bu senin bir bayan arkadaşın gibi böyle el ele tutuşmuşsunuz. Kafanızın üzerinde bir V harfi var. Neyse bu böyle yukarı doğru açılmış. Diyor ki burada o karşındaki kişi diyor sana diyor böyle şey yapabilir diyor. Hani ne bileyim senin böyle maneviyatını falan yükseltebilir diyor. Ne bileyim böyle şeyler mi yapıyorsun? Hani böyle ders mi alıyorsun? Böyle olumlamalar mı yapıyorsun? Bunun gibi bir şeyler olabilir. Şimdi bu ara bunlar birazcık modaya hani duymuşuzdur değil mi? Hemen böyle aydınlık bir kapı önünde açılıyor. Kalabalık bir ortama gireceksin. Hemen böyle bugün yarın inanılmaz böyle. Ama bak bir şey söyleyeceğim. Bu ne kalabalığı gibi diyeyim sana. Öyle çok kötü bir kalabalık demeyeceğim. Üstüne bakarsan çünkü aydınlık. Ne olabilir böyle? Hani böyle bir yere gideceksindir. Bu arada böyle şey olabilir. Kalabalık ne bileyim hani mesela bizim Ankara'da ne var? Kızılay Meydanı var. Artık siz kendinize göre alın. Hangi şehirde yaşıyorsan oranın öyle kalabalık bir meydanı, orada o insanların arasında yürümek. Şimdi Böyle bir şey olabilir yani bir işe gitmek için kalabalık bir meydandan geçmek falan gibi bir durumun olabilir. Hatta bir şey söyleyeyim mi sana? O çok kalabalığın içinden geçerken çok eski bir tanıdıkla karşılaşabilirsin diyor. Hemen önünde aydınlık kapılar. 1, 2, 3 ama çok da yollarım var. Demek sen böyle bol bol gezeceksin. Burada bir at nalı çıkmış. Çok şanslı olacağın bir sürecin içerisine giriyorsun. <clears throat> Bak görüyorsun değil mi? Tertemiz bir. Şimdi bak burada böyle beyaz elbise giymiş birisi. Hemen böyle elinde bir asa var. <laughs> Asasıyla duruyor orada. Bak ayaklarına dikkat et, balık kuyruğu gibi. Yanında biri daha var. Onun da ayağı balık kuyruğu gibi. Ha, diyor ki maneviyatın yüksek, daha şanslı olduğun süreçlere giriyorsun. Maddi açılardan rahatlamalar yaşamaya başlayacaksın. Hani böyle bugüne kadar olmuyor, etmiyor, gitmiyor dediğin şeylerin yavaş yavaş olduğunu göreceksin. Gözlerin, hani böyle gözlerin daha fazla açılıyor. Önünde aydınlık kapılar, bir sürü yollara gideceksin. Dördüncü ayla birlikte sanki dördüncü aydan itibaren bu yollar, yolculuklar yavaş yavaş hayatına girmeye başlıyor. Ne olabilir? Ne zamandır gitmek istediğin yerler vardır. Buralara gidebilirsin. Evet. <clears throat> Birisiyle bak görüyor musun? Aşk hayatıdır bu herhalde ki bir erkek bir bayan. Ay senin erkeğin kafasını koparttık. Bir erkek bir bayan böyle el ele tutuşmuşlar. Romantik zamanlar geçiriyorlar galiba ama bak arkalarında biri var, tamam mı? Buna dikkat edin. Aa, şurada oturmuş. Bak böyle bir kütük gibi bir şeyin üstüne oturmuş bir var. Ama saçı başı böyle darman dağınık bak. Görüyor musun? Saçları böyle önüne düşmüş, saçı başı darman dağınık böyle. <clears throat> Neyse bu böyle. Ve karşısında bak birisinin yolunu kesmiş bu bak. Şurada. Saçı başı darmadağınık, kafasının üstünde soru işareti var. Burada bir geyiğin sırtında birisi var. Elinde böyle şey sanki şey gibi, çizgi film gibi yani bak. Geyik var. Geyiğin sırtında biri var. Elinde böyle okla yay var. Sanki buradaki yukarı doğru okunu yay oku ne denir? Yayını gelmiş okunu fırlatmak üzere. Yani bir hedef belirlemiş. O hedefe doğru üçüncü ayın içerisinde o hedefe doğru ilerleyecek ve burada diyor ki ve burada diyor şanslı da olacak. Yani bu onun muradıysa muradına da erecek diyor. Bak aydınlığa doğru fırlatıyor oku. Yalnız her yerde geyikler çıkmış. Geyik ama güzeldir. Bak burada iki ayağının üstüne kalkmış gene bir geyik. Demek ki sen çok güzel zamanların içerisine giriyorsun. Bak deniz kızı. Görüyor musun? Deniz kızları, geyikler. Üçüncü vakit. Yani bu ay demek ki senin için güzel bir ay. Yani bu artık Ay mı kaldı bitti falan diyeceksin ama bu ayın sonuna kadar demek ki güzel süreçlerin içerisindesin. Dördüncü zaten ne dedik? Bu üçüncü ay nefes alma ama sonrasında daha da inşallah güzelleşmeye başlıyor. Önünde açılmış kapılar var ve çok kalabalık. Şimdi sen bir kalabalık ortamda çalışıyorsan burada birazcık seni çekemeyen insanlar olabilir. Onlara dikkat et. Onlarla yanlış diyaloglar kurmaktan kaçın. Hani tartışmalar, gerilimler, bunun gibi şeylerden kaçın. Ama bunun dışında hayatına güzellikler geliyor. Bak çok önemli telefon görüşmeleri yapacaksın. Kaçırmış olduğun bir iş fırsatı varsa mesela o zaman olmamıştır. Şimdi yeniden hem de daha güzelleşmiş bir şekilde hayatına yeniden girecek o fırsat. Hani ne bileyim böyle bir iş fırsatı yakalamışsındır. İşte kaçırdım tüh görüyor musun? Ben nasıl bunu değerlendirmedim falan diye düşünüyorsan işte o fırsat yeniden geliyor. Şimdi bazılarınız aşk aşk deme bize işte bilmem ne de falan diyorsunuz. Bazılarınız da diyorsunuz ki ben aşk istiyorum ya işte biz çünkü ne? Kolektife bakıyoruz değil mi? Sen aşk istemiyorsan aşk kısmını alma. Ancak bazıları da aşk konularıyla ilgili bir şeyler duymak istiyorlar. Yani onların hayatlarında biri var, onunla mutlu olmak istiyorlar. Hani böyle her şeyde olduğu gibi aşk hayatında da bazen gerilimler, bazen güzellikler değil mi? Ama bu ara güzellikler olmaya başlıyor. <clears throat> Daha böyle romantik, daha güzel, daha sana güzel sözler söylediği süreçlerinde içerisine girmişsin gibi görünüyor. <clears throat> Ve burada yine bir dedikodu rüzgarı, dedikodu ve yalan rüzgarı. Burada bu dedikodular çok da önemseme ya, boş ver. Yapıyorlar işte bak hiç susmuyorlar görüyorsun. Evet sıkıntılarımız gidiyor inşallah. Temiz aydınlık etraf aslında aydınlık ama bak kediler bunu şunu bir dökmeden içemedik. Evet. Şimdi burada diyor ki bak kartalın kanatlarını görüyor musun bak. Resmen kartal bak suratı. Çok önemli bir haber geliyor. Hem de çok büyük, çok önemli, aşırı derecede önem içeren bir haber. Hemen burada hanenin üzerinde temiz bir aydınlık. Şurada iki parça kısmet çıkmış. Hanenin içerisi bu ay, yani bu ayın sonuna kadar bayağı kalabalık gibi görünüyor. Yahut da sen böyle kalabalık ortamlarda olacaksın bu ayın sonuna kadar. Burada iki kişi çıkmış bak görüyor musun? Bir bayan bir erkek. Bunlar bir vedalaşıyorlar gibi sanki buradaki bu erkek bak görüyor musun? Böyle çok pencereleri olan bir yere gitmiş bak.
Bak şuna baksana. Hani böyle kütüphane gibi ne bu böyle? Oda oda bir sürü pencereleri var. Ya buradan ha, Allah korusun burası cezaevi ise eğer, hani öyle de olabilir. Bak çünkü şöyle uzunlamasına bir yapı burası. Burası cezaevi ise bu kişi demek ki bak buraya arkasını dönmüş. Demek ki bu cezaevinden birinizin cezaevinde bir tanıdığı, bir sevdiği, bir beklediği varsa çıkıyor. Hemen bu ayın içerisinde diyor. Bu ayın sonuna kadar diyor inşallah çıkacak diyor. Bak kavuşuyorlar. Devlet kapısıyla ilgili önemli bir beklenti, devlet kapısından gelecek olan bir haber varsa bu beklentiyle bu haberle ilgili de güzel gelişmeler olmaya başlıyor. Seninki de 4. aydan itibaren E harfli birinden bir haber bekliyorsun. Beklediğin haberin geliyor. Bunlar senin kısmetlerin. Evet, bir böyle merdiven basamaklarını geçen de çıkmıştı. Yukarı doğru tırmanıyorsun. Yani diyor ki hakkın olan neyse böyle gerçekten yani böyle o kadar çalışmışsın ki bunun için böyle diş yani denir hani böyle tırnaklarınla kazıya kazıya buraya gelmişsin. Burada kimse senin hakkını yiyemeyecek, tamam mı? O kadar güzel bir ilahi adalet işlemeye başlıyor ki. Yani duyduklarına, yaşadıklarına gerçekten şaşıracaksın ve diyeceksin ki evet, Rabbim beni seviyor. İki yer arasında köprü olacaksın. İki aile olur, iki konu olur. Ya da bir insan ve onun hayata bağlanmasıyla ilgili. Şu ne böyle Çin prensesi gibi. Gördün mü? Bir böyle ceketi omuzlarına atmış bir bayan, güçlü bir bayan. Bak hatta elinde bıçağı var, kılıcı var sanki. Burada güzel bir yol çıkmış. Birilerini birbirlerine bağlamak, onların arasında köprü olmak gibi bir durumun içerisinde olacaksın. Bir taraftan da ilahi adalet güzel bir şekilde tecelli etmeye başlıyor. Evet, çok güzel destekler göreceksin. Özellikle de aşk konusuyla ilgili sosyal çevrenden diyor. Ama daha gerçekçi ilerlersen senin için iyi olur diyor. Geçmiş konular, askıda kalmış mevzularla ilgili düşmanlarına dikkat et. Riskli kararlar alma. Evet, çok çalışacaksın. Bu konuyla ilgili fedakar olacaksın galiba. Burada biraz kaotik durumların içerisine sürüklenebilirsin. Patronlar, aile büyükleriyle ilgili dikkatli ol diyor. Çünkü hanende biraz huzursuzluklar var. Bu huzursuzluklarla mücadele etmekten de yorulmuşsun. Evet, bir yenilenme döneminin içerisindesin. Burada duygusal olarak yorulmuşsun. Evet, ama kendini daha özgür hissedeceksin. Çünkü çok hayatında çok hızlı ve önemli değişimler olmaya başlayacak.
Daha güçlendiğin bir sürecin içerisine giriyorsun. Yalnız duygusallık biraz devam ediyor gibi görünüyor. Önemli ayrıntılara dikkat et, şüphelendiğin konularla ilgili. Hayal, yani böyle tutkularının, hayallerinin peşinden gitmek isteyeceksin. Bununla ilgili çözüm yolları geliyor. Hani ne oluyor? Burada diyor ki bu bir yerden vazgeçmek, bir yere daha odaklı olmak olabilir bu ya hep ya hiç. İlahi sistem tarafından korunuyorsun. Bir büyüme döneminin içerisine girmişsin. Her konuda dengeye geliyorsun. İlişkide, aşkta, işte her konuda dengeye geldiğin bir zamanında içindesin diyor. Hadi bakalım hayırlısı, inşallah çok güzel şeyler olur. Evet canlar, bugünlük de benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.